Sürdürün, istikrarı sürdürün.
Öğretmeni güldürün, sürdürün.
30 binin 15 bini.
15 bini nerede? 30 binin 15 bini, 15 bin burada, 6 bin nerede?
Sayın yetkililer ve değerli basın mensupları, günlerdir sesimizi duyurma gayreti içindeyiz. Sendikalarda ve hükümeti ilgilendiren her birimde derdimizi anlattık. Farklı illerde ziyaretler gerçekleştirdik. Amacımız ne bir kurumu karalamak ne de bir taşkınlık yapmaktır. Son anda alınan kararlarla yapılan değişiklikler biz öğretmenlerin geleceği üzerine kara bulut gibi çökmüştür. Zira bir aydır zaten hakkımız olan atamanın mücadelesini vermekteyiz. Çığlıklarımıza kulak tıkanmadı. Ancak bizlere sunulan sayı çığlığımızı dindirmeye yetmedi. Tam tersi beraberinde yeni mağduriyetler doğurdu. İnsanlar bu atamaya güvenerek ders çalışmadı. Ki zaten 4 senedir atama bekleyip ders çalışan insanlar işlerinden ayrıldılar. Askerliklerini tecil ettirdiler. Üstelik sözleşmeli öğretmenlere verilen ekstra haklar yüzünden atanma ihtimallerini yitirdiler. Şimdi ise sözleşmeli öğretmenlerin kadroya geçişindeki miktar gerekçe gösterilerek atama sayımız değişmiştir. Bir diğer gerekçe ise Ağustos atamasına düşen paydır. Buradan Sayın Başbakanım, Sayın Milli Eğitim Bakanım ve Sayın Maliye Bakanıma sesleniyorum. Bizler sizleri sorunlarımızı çözecek güçte bulduk. Bizler sizlere inandık. Mağduriyetin bu kadar yoğun ve tahammül edilemez boyutta olduğu 2010 senesinde 6575 gibi bir sayı size yakıştı mı? Zira devletimiz Temmuz'da 14.000, Ağustos'ta ise 20.000 öğretmen atama gücüne sahiptir. Bu kadrolar yüzünden öğretmen kardeşlerimizle birbirimizi üzer olduk. Oysa hep birlikte el ele yürümek ve güzel günler görmek istiyorduk. Bizler artık ailelerimizi mutlu görmek istiyoruz. Meslektaşlarımızı mutlu görmek istiyoruz. Daha da önemlisi geleceğimize güvenmek istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki adalet vardır memleketimizde.
Adalete dayanamayan kuvvet zalim, kuvvete dayanamayan adalet acizdir. Bu sebeple biz burada adalet çağrısı yapıyoruz. Amacımız kurumları veya kişileri karalamak değil, bu soruna çözüm bulmalarını istemektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. 6 Temmuz atama sözü verilen 15.000 öğretmen. Teşekkür ederiz.
Var mı basın?